Hepinize selam dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Efsane Dönerci'nin 3. bölümüyle karşınızdayım. Güzel bir ustalık yolundayız ve bu yolda başarılı gittiğimize eminim arkadaşlar. İyi seyirler. Ha, ha, döner döner o döner. <clears throat> Paramız ne kadar? 46 dolarımız var. Döner bu arada 10 dolarmış. Hemen işimize başlayalım. Videoyu beğenmezsen izleyemezsin. Hayır. Aşağıdan videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.
Emrinizdeyim.
Hemen veriyorum abicim. Buyur abi. Buyur abim. Buyur abi. Buyur abi. Patatesimizi de kızartmaya başlayalım. İki tane mi abi? Vereyim abi hemen. Buyur abi. Oh yanıyor lan. Aa yana da biliyor ha. Vereyim abi hemen bir tane. Buyur abi. Heh, patatesimiz yoktu en son. Abi oranı buranı kaşıyıp durma bak. Müşteri geliyor yanlış anlayacak. Bir tane mi abla? Vereyim abla hemen. Buyur abla. Al abi meyve suyunu da. Buyur abim, buyur abim. Çekil lan şuradan. Abi hemen veriyorum abi. Hemen veriyorum abi. Umarım çıkar lan. Hemen attım abi seninkini. Bir dakikamız var daha. Buyur abim. Hemen seni yolcu ettim abi.
Zevkle.
Malzememiz kalmamış dayı. Seninkileri attım abi hemen. Buyur ablam. Patatesim yok abla ama 1-2 saniye bekleteceğim seni. Hoş geldin kardeşim benim.
Ne istersen.
Ablamı hemen yolcu edeceğim. Hemen yolcu edeceğim ablamı. Ver abi. Abi hoş geldin. Sana da direkt karışık yapıyorum abi. Hiç bekletmiyorum. Teyzemi yolcu edeyim. Gitsin. Tamam. Kardeşim seninkileri de veriyorum hemen. Buyur. Meyve suyu mu? Al abim benim. Al. Al güzel kardeşim. Yetişmez ya. Al sen ye. Yetişmedi. 232. Biraz para biriktirelim bence. Ondan sonra bir şeyler alırız. Hemen patatesimizi kesmeye başlayalım. Döner bence en kolay iş. O yüzden hemen şunları fullleyelim. Hemen ablam, hemen hemen. Buyur abla. Bir tane indim abla hemen. Bu arada hemen stok yapalım biz de. Bir tane meyve suyu, iki tane abi hemen verdim. Yanıyor. Buyur abi. Buyur abi. Buyur abi. Sana bir tane mi abi? Hemen veriyorum. Hemen veriyorum abi. Bir saniye beklersen hemen verdim. Afiyet olsun abi. Hemen sana da verdim abla. Patates bekliyorum. Seni yolcu ettim. Ablacım buyur. Afiyet olsun. Seni de yolcu edeyim abi buyur. Afiyet olsun. Seninkini de attım abi hemen ızgarada. Bir tane yedekte bulunduralım da biz ne olur ne olmaz. Patatesi de hemen soyalım. İşte bu yüzden demiştim. Abi meyve suyu yok.
Hemen geliyorum.
Ver şunu hemen. Abimizi yolcu edelim. Hemen sana da vereceğim abi. Bir tane miydi abi? Buyur abi. Sana da iki tane attım abi. Buyur abi, afiyet olsun abi. Buyur abi.
Sorun değil.
Dur oğlum bir dakika. Benim için sorun şu an. Ay siktir ya. Kötü oldu.
Patates yeter de. Ver şunu. Dayım ağlayacak şimdi sinirden. Al dayım. Neye eksik attık? Döneri eksik attık. Çok kafam karışmaya başladı. Nereden aldım şu ızgarayı ya? Kim vardı? Sen vardın sırada. Al abim. Buyur abi. Kardeşim sana yetişmeyecek muhtemelen. Kusura bakmayasın. Zaten malzeme de yok. Yetiştiremezdim de. <clears throat> Bugün de böyle olsun. Tekrardan hiç beklemeden devam ediyorum güne. Hemen patatesleri soymaya başlayalım.
Ne istersen.
Dönerimizi keselim düzgünce. Bu kim lan? Evsiz mi? Buyur abi. Ablama da iki tane hemen veriyoruz. Ver şu meyve suyunu ablama. Ay ananı avradını. Ablamı yolcu edelim. Ondan sonra bir tane meyve suyu sana vereyim. Al abi. Aa şerefsize bak, para vermedi lan. Buyur abla. Patates gene yok ya. Abi şu patatesi bir an önce şey yapmam lazım. Al abi.
Zevkle.
Dayı meyve suyu ver abime. Buyur abi.
Anlaştık.
Anlaştık. Bir saniye dur. Buyur abi, afiyet olsun. Buyur delikanlı. Patates gene yok ya. Gene yok. Bir tane istedi bir de. Hemen vereyim abi sana da. Bir saniyeni rica edeceğim ama. İki tane çıkartırız ya. Çıktı. Buyur abi. Buyur abi.
Al abi. Al abla. Buyur abi. Buyur abi. Hemen sana da veriyorum abla. Afiyet olsun abla. Çabuk söyle abla. Ne lazım? Bir tane mi lazım?
Tabii ki.
Buyur ablacığım. Sana da vereyim abi hemen. Yetişir. Yetişir. Ver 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 ver. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir tane bile müşteri bırakmadım bu sefer. Çok iyiydi. Şimdi güncellemelerimize bakalım. Bu ne?
Çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur.
Mantıklı. 600'ümüz var ama.
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir menüye yeni bir öğe ekle.
Ya buna biz basıyoruz zaten.
Bu ızgara döneri daha hızlı döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var.
Hiç gerek yok. Buna da gerek yok.
Çift taraflı.
Bunu aldım abi. Bu daha mantıklıymış. Bakalım paramıza göre bir sonraki güncellemeye karar veririz. Oo, işte bu ya. İşte bu ya. Mükemmel oldu.
Emrinizdeyim.
Ver dayım, ver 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 ver. Atıyorum abi seninkini hemen. Hoş geldin. Hemen seninkini de atayım kardeşim. Biz de hızlı işletmeyiz biz. Hemen hızlıca çıkar bizde. Vereyim abim, buyur. Afiyet olsun abi. Patatesimiz yokmuş lan. Dayı sen para vermiyorsun ama. Şerefsizlik yapma yani. Lan yanıyor döner. Buyur abi. Afiyet olsun abi. Patatese atmışız. Senin bir tanesi de yolda abi, haberin olsun, hemen geliyor. Buyur abim, seni yolcu edeyim. Abla hoş geldin. Hemen sana bir tane veriyorum. Niye böyle yapıyorum ben de bilmiyorum. Döner yetmedi. Teyzeme de bir tane verelim. Hemen patates doğrayalım çaktırmadan. Teyzeminki olurken. Hadi afiyet olsun.
Tabii ki.
Stokları yerine, stokları yerine, stokları yerine, hiçbir şeyimiz kalmamış. Stokları yerine, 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 yerine. Buyurun, buyurun efendim. Ay anasını, kafam karıştı. Hemen size de veriyorum abicim, ablacım, hoş geldiniz. Attım sizinkini. Buyur ablacım, seni yolcu edeyim. Abi seni de yolcu ettim hemen. Afiyet olsun. Abi senin diğerini de attım. Buyurun. Buyurun efendim. Ablamı yolcu edeyim hemen. Al abla. Vallahi ikinize yeter mi bilmiyorum zaman. Patates yok. Yetmeyecek ya. Ben seni göndereyim de abla. 10 saniye var. Malzemem kalmadı dayım be. Bugünlük bu kadardı. Hakkınızı helal edin. Vallahi. Yarın bağlarız abi. Yetiştirebilseydik güzel olacaktı bu arada. Bakalım anlamayacak bir şey var mı?
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Yani sinirlenmiyor müşterilerimiz çok şükür de.
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
Bu ne?
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak, onu daha da lezzetli yapar. Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapar.
Ben bunu alacağım. Bunu alacağım. Bir sonraki bölümde onu alacağız arkadaşlar. Ustalıktaki yolumuzun 3. bölümünde sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Peace, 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 peace.
Kendinize iyi bakın ve benimle kalın.
Power, power. Mad liberator, death operator.